Rüyada gübre görmek ne anlama gelir? Rüyada gübre yığını üzerine çıktığını görmek, dünya işlerine önem verdiğinize, cebine veya mendiline gübre doldurmak zengin olmaya, bir çuval veya kapla evinden gübre almak, malını israf edeceğine, evine getirmek karlı bir işe başlayacağına, fakir ise zengin olacağına, tarlaya gübre attığını görmek, kazançlı bir işe gireceğine, gübre almak, kazanca, satmak, zarara işaret eder. Rüyada gübre, hayvan pisliği görmek, mal sahibi olmaya, menfaat elde etmeye ve güçlü olmaya işarettir. Rüyasında sığır gübresi gören bir ziraatçı, hayra ve iyiliklere kavuşur şeklinde tabir olunur. Rüyasında bir gübre yığını üzerine oturduğunu gören kimsenin bu rüyası, akrabasından mal miras kalacağına işarettir. Rüyada etleri yenen kuşların gübresini görmek, iyi değildir. Haram mala işaret eder denmiştir. Rüyasında ateş yakmaya yarayan kuru gübre görmek ve ateş yakmak için ondan faydalanmak, rızka işaret eder. Rüyada görülen gübre, onu yiyen kimse için mala işaret eder. Özellikle kuru olan gübre, rızka işaret eder. Rüyada görülen insan gübresi, çok zararlara ve akim kalmaya işaret eder. Rüyada üzerine insan gübresi bulaştığını görmek, hastalığa yahut korkuya delalet eder. Rüyada üzerine insan gübresi bulaştığını görmek, iş sahibi kimse için hayır değildir. Farklı bir yorumcuya göre, rüyada gübre görmenin belli başlı bazı anlamları vardır. Özellikle kişinin görmüş olduğu rüyaya bağlı olarak farklı manalara gelir. Peki, rüyada gübre görmek ne demek? Kısaca ne anlama gelir tüm detayları ile derledik. Özellikle tarım konusunda önemli bir yere sahip olan gübre, en verimli kaynaklar içerisinde gelir. Bununla birlikte farklı biçimlerde ve şekillerde rüyalarda göründüğünü söylemek gerekir. Gelecek üzerine siz de olasılıkları öğrenebilmek için kendi rüyanızı üzerinden yorumları inceleyebilirsiniz. Rüyada gübre görmek. Rüyada gübre görmek menfaat elde etmeye ve güçlü olmaya işaret eder. Özellikle rüya sahibi için daha mal ve mülk ile beraber iyi bir kazanç şeklinde yorumlanır. İş hayatında önemli başarıların yanı sıra, hayatı boyunca bir daha ciddi anlamda maddi sorun yaşamayacağına dair işaret eder. Helal ve hak yoldan rızık elde etmeye yorulur. Rüyada gübre yığını görmek. Rüyada gübre yığını görmek rüya sahibinin dünyevi işlerle çok önem verdiğine yönelik yorumlanır. Zengin olmaya, mal ve mülk sahibi olmaya, iyi bir kazanç elde etmeye işaret eder.
Yapılacak olan karlı işlere, haneye bolluk ve bereket gelmek üzerine delalet eder. Rüyada gübre çuvalı görmek. Rüyada gübre çuvalı görmek rüya sahibinin mallarını ziyan edebileceği üzerine yorumlanır. Aynı zamanda bazı mal ve mülk üzerinden maddi zararlara uğrayabileceğine delalet eder. Başka alimlerine göre ise fakirlikten zenginliğe yorumlanır. Rüyada gübre doldurmak. Rüyada gübre doldurma hem olumsuz hem de olumlu şekilde ele alınan ve yorumlanan rüyalar içerisinde gelir. Özellikle malını israf edebileceğine, yok yere çok fazla para harcayacağı üzerine işaret eder. Başka rüya alimlerine göre ise, iyi bir kazanç elde edeceği yönünde yorumlanır. Karşısına önemli iş fırsatları çıkması ile beraber, maddi yönden problemlerini geride bırakacağına yorulur.